Sen de kimsin? XO, XO. Günaydın.
Günaydın hocam.
Ya Emre'cim bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii ki.
Bu XO, XO ne demek?
XOXO mu?
Ha yani böyle hani harflerle yazdığında X, O, X, O diye. Bir şey demek mi? Ne demek bu?
Mesajlaşırken falan mı?
Mesela.
Ha. Ya XOXO sarılarak öpmek demek yani. X dudaklar, O da kavuşan kollar.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Hocam bir sıkıntı mı var?
Yok, yok ya hayır bir yerde karşıma çıktı da anlamadım ben.
Ha.
Nece ki bu?
Ya işte.
<laughs> Biz işte. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Doktor. Doktor haklıymışsın. Sen haklıymışsın.
Hangi konuda doktor?
İpek. İpek bana bir çiçek gönderdi. Hadi lan. Yemin ederim. Bir not yazmış. Her şey çok güzeldi, çok teşekkür ederim falan diyor. Bir de en sonunda XOXO diye bir şey yazmış. Biliyor musun ne demek?
Biliyorum, bilmez miyim? Öpücük o, değil mi?
Sadece öyle masum öpücük değil. Sarılarak öpmek demekmiş. O sarılmak, X öpmek.
Öpücük o, doktor o, o.
Hayır abi o sarılmak, X öpmek.
İpek'le konuştun mu?
Hayır, hayır. Hemen buraya geldim. Ne diyeyim, ne diyeceğim ki?
Vallahi ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Zor soru. Doğruyu söyleyeceksin.
Doğruyu söyleyeceğim.
Evet.
O kadar kolay mı ya doğruyu söylemek? Sen ne diyorsun doktor? Bak sana açık söyleyeceğim. Kimse yok değil mi?
Yok kimse yok. Söyle. Ne diyeceksin?
Ben bu kadını düşünmeden duramıyorum abi.
Ne anlamda?
Ne anlamda derken?
Aşna fişne durumlar.
Hayır. Hayır. Ya sadece o değil tabii ki. Ya bilmiyorum ya. Belki de o haklı. Belki de keşfedecek bir şeylerimiz var bizim. Hı? Ne diyeyim? Ne diyeyim ona?
Doktor İpek'in sana karşı olan hislerinden emin misin?
Abi kız bir çiçek yollamış, görmen lazım.
Hadi be, nasıl beğendin mi?
Çok güzel. Çok güzel. Ne diyeyim, söyle bir şey.
Vallahi ne diyecek doktor, benlik işler değil bunlar. Zeynep'le falan konuş git yani. Onunla konuş, sen ne diyecek? Hocam kalbinizden ne geçiyorsa onu söyleyin. Hissettiklerinizi söyleyin. Bana. Beni biliyorsun doktor, önce bir kadeh şarap, değil mi? Bir peynir tabağı.
Ya da bana bak, hiç bir şey söylemeyeyim. Gideyim odasına, dalayım içeri. Sarılayım. Öpeyim.
<laughs>
XO XO.
Doktor, XO. Vay. Cesur sever. İpek cesur sever doktor. Cesarete bayılır. Çok doğru. Ulan doktor sen yok musun sen?
Değil mi?
Tabii.
Ya kız arkadaşım olacak ya da ben bu hastaneden kovulacağım artık.
Şimdi sen konuşmaya kalksan muhtemelen saçmalayacaksın zaten. Bence de en doğru hareket direkt dal odaya XOXO.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi mi?
Değil mi?
Yok git tabii. Ne bekleyeceksin canım akşama kadar? Direkt git.
Değil mi? Gideyim.
Git. Rastgele doktor.
Hı.
Hadi güzel haberlerini bekliyorum. Buradayım, tamam.
Tamam. Ulan sen ne biçim bir insansın lan? Gerçekten soruyorum. Sen ne biçim bir insansın? Yani sen beni bu halde İpek'in odasına yolluyorsun gerçekten, öyle mi şimdi? Ha? Ne gülüyorsun? O çiçeğin sanki senin yolladığını ben bilmiyor muyum? Anlamadım mı? Ha?
Doktor. <laughs> Çok kısa sürdü diye gülüyorum yanlış anlama. Yani gönderdim çiçeği. Evet, çok ikna ediciydi bu arada konuşma. Ne yapayım? Çiçeği niye gönderdim? Kızı oyuna götürdün, sergiye götürdün. Çünkü aklında gerçekten onu öpmek vardı. O.
Yok ulan yok, öpmek istemiyorum.
İstiyorsun. İstiyorsun.
Peki lan, istiyorum.
Vallahi.
Hayır. Abi sen gerçekten ya, iğrenç bir insansın ya. Bir de XOXO falan yaz yet. Sen ne anlarsın ki o ağızlardan, o jargonlardan? Akıllı telefonun bile yok senin.
XO doktor, XO. XO. XXX.